Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi M C T Technic, Tarih Aynasında Kadın programını sunar.
Gebelik testlerinin tarihi ne kadar eski olabilir? Antik Mısır'da bir kadının gebe olup olmadığını anlamak için arpa buğday testi yapılırdı. Önce arpa çimlenirse erkek, buğday çimlenirse kız bebek doğacağına inanılırdı. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde gebelik testlerine yeni bir yöntem eklendi. Gebelik testi denince akla ilk gelen şu çift çizgili modern gebelik testleri içinse bin dokuz yüz altmış yedi yılını beklememiz gerekecekti. Gebelik testlerinin tarihi ne kadar eski olabilir? yüz yıl, beş yüz yıl, bin yıl? Tarihin bilinen en eski gebelik testi üç bin beş yüz yıl önce yapıldı. Bunu bize bir papirüs yaprağı söylüyor. Bu papirüsten öğrendiğimize göre Antik Mısır'da bir kadının gebe olup olmadığını anlamak için arpa buğday testi yapılırdı. Bir torba arpa ve bir torba buğdaya yaklaşık on gün boyunca gebelik şüphesi olan kadının idrarı dökülürdü. Eğer bu tohumlar çimlenirse idrarın sahibi hamile demekti. Hatta önce arpa çimlenirse erkek, buğday çimlenirse kız bebek doğacağına inanılırdı. Hazırsanız şaşırtıcı kısma geliyorum. bin dokuz yüz altmış üç yılında bu papirüste bahsedilen gebelik testi bir deney çalışması haline getirilmiş. Deneyde hamile kadınlardan, hamile olmayan kadınlardan ve erkeklerden alınan idrar örnekleri kullanılmış. Deneyin sonucu çok şaşırtıcı. Çünkü gerçekten de hamile kadınlardan alınan idrar örneklerinin tahılları hızla filizlendirdiği görülmüş. Böylece tarihin en eski gebelik testi bilimsel olarak da denenip onaylanmış. Ama tohumlarla cinsiyet belirleme kısmı maalesef ki doğru sonuç vermemiş. Antik Yunan'da da kadınların gebe olup olmadığını anlamak için çeşitli yöntemler geliştirilmişti. Mesela süt tadının ya da bira kokusunun hamile kadının midesini bulandıracağı için bir nevi gebelik testi olarak kullanıldığı bilinir.
Orta Çağ'da mide bulantısı testlerine ek olarak bir yöntem daha geliştirilmişti. Kadının idrarının rengine bakılarak hamile olup olmadığı tespit edilmeye çalışılırdı. Bu yönteme göre hamile bir kadının idrarının rengi kirli beyaza çalan açık limon rengiydi. Orta Çağ'ın gebelik testlerinden biri de şarabın idrarla karıştırılarak gözlemlenmesine dayanırdı. on yedinci yüzyılda yine koku testlerinin farklı versiyonlarını görüyoruz. Bu dönemin doktorları kadına idrarına batırılmış bir kurdeleyi koklatırdı. Eğer midesi bulanıp kusarsa kadın hamile demekti. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde gebelik testlerine yeni bir yöntem eklendi. Fransız doktorlar gebelik şüphesi olan kadının idrarını bir kabın içinde birkaç gün bekletirdi. Birkaç günün sonunda kabın yüzeyinde yapışkan bir tabakanın oluşup oluşmadığına bakılırdı. Erken gebelik zarı denilen bu tabaka oluşmuşsa kadın hamile demekti. Günümüzde kullanılan gebelik testlerine dair ilk yöntemler ise bin dokuz yüzlerin başında geliştirildi. Bu dönemde hamileliğe dair ipucu veren H C G hormonunun önemi anlaşıldı. Geliştirilen testler idrardaki H C G'yi tespit etmeye odaklanmıştı. A Z testi denilen bu yeni testlerle çeşitli hayvan deneyleri yapılmaya başladı. Kadınlardan alınan idrar örnekleri olgunlaşmamış dişi ve erkek farelere enjekte edildi. Cinsel anlamda olgunlaşmamış olan farelerde enjeksiyondan sonra bir reaksiyon görülürse kadın hamile demekti. İlerleyen süreçte fareler yerine tavşanlar kullanılmaya başladı. Alınan idrar örneği cinsel olarak olgunlaşmamış dişi bir tavşanın kulağına enjekte edildi. Tavşanın karnı açılıp incelendiğinde eğer yumurtlama görülürse kadının hamile olduğu anlaşılırdı. Daha sonra farelerin öldürülmediği, tavşanların karnının ameliyat edilmediği bir yöntem geliştirildi. Bu yönteme göre alınan idrar Afrika pençeli kurbağasına enjekte edilirdi. Eğer kurbağa sekiz saat içinde yumurtlarsa kadın hamile demekti. Son olarak koyun kan hücreleri ve kadın idrarının buluştuğu bir yöntem geliştirildi. Gebelik testi denince akla ilk gelen şu çift çizgili modern gebelik testleri içinse bin dokuz yüz altmış yedi yılını beklememiz gerekecekti. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yirmi altı yaşındaki Margaret Crane evde yapılan ilk gebelik testini icat etti. Böylece arpa, buğday, fare, tavşan ya da kurbağaya gerek duymadan yalnızca otuz dakikada sonuç veren testler kullanılmaya başladı. Bugün evde yapılan gebelik testleri hemen hemen herkesin ulaşabileceği ve güvenle kullanabileceği bir yöntem haline geldi.
Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi M C T Technic, Tarih Aynasında Kadın programını sundu.